bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İstanbul'da görülmeye başlanan bir uyuşturucu davası, Türkiye ile İngiltere arasında aylarca sürecek bir gerginliğe neden olmuştu. Gerginliğin sebebi Sultanahmet'te yirmi dört kilo esrar alışverişi sırasında yakalanan yabancı uyruklu dört kişiden birinin on dört yaşındaki İngiliz Timothy Davey olmasıydı. Annesi, üç kardeşi ve annesinin erkek arkadaşıyla birlikte eski bir minibüsle İngiltere'den Nepal'e giden Timothy Davey, buradan aldığı esrarı dönüş yolunda uğradıkları İstanbul'da elden çıkarmaya karar vermişti. on dört yaşında bir çocuğun yirmi dört kilo uyuşturucuyu Nepal'de satın alıp aynı araçta yolculuk ettiği iki yetişkinden saklayarak getirdiği İstanbul'da satmaya kalkması kimsenin aklına yatmıyordu. Eğer suçu annesi veya erkek arkadaşı üstlense epey uzun bir ceza alacaklardı. İddialara göre anne on dört yaşındaki oğlu yaşı küçük olduğu için serbest bırakılır diye suçu üstlenmesini istemişti. Ancak plan tutmadı. Timothy tutuklandı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılının Kasım ayında başlayan dava dört ay sonra sonuçlandı. Diğer sanıklar on iki yıl hapis cezası alırken Timothy Davey yaşının küçüklüğü nedeniyle altı yıl üç ay hapis cezasına çarptırıldı. Karar İngiltere'de sert tepkilere neden oldu. Bir çocuğa altı yıl ceza verilmesinin kabul edilemez olduğunu söyleyen Başbakan Edward Heath, Timothy'nin iadesini isteyeceklerini duyurdu. Londra'daki Türkiye Büyükelçiliği önünde bir gösteri düzenlenirken Timothy'nin memleketi Dartford'da da iki bin kişi protesto yürüyüşü yaptı. Olayı barbarlık olarak nitelendiren gazetelerde Türkiye'ye öfke kusuyordu. Türkiye'de ise iktidar ve muhalefet partileri Türk yargısına müdahale etmekle suçladıkları İngiltere'yi kınayan açıklamalar yapıyor, Başbakan Nihat Erim İngiltere gezisini iptal ediyordu. Bazı gazeteler Esrarcı Çocuk adını taktıkları Timothy'nin suçlu olduğunu Sultanahmet'teki hippilerden uzman görüşü alarak ispatlamaya çalışıyordu. T R T de Kraliçe Elizabeth'in Türkiye gezisini anlatan belgeseli yayın akışından çıkarmıştı. Sağmalcılar cezaevindeki sübyan koğuşunda kalan Timothy, bir yıl sonra yarı açık cezaevi niteliğindeki Ankara Keçiören Çocuk Islah Evi'ne nakledildi. Burada yatan çocuk mahkumlar kapalı cezaevlerine göre çok daha rahat koşullarda kalıyordu. Islah evinin yetersiz güvenlik önlemlerini değerlendiren Timothy Davey, altı Ekim bin dokuz yüz yetmiş iki sabahı firar etti. Tanınmamak için peruk takan Timothy ve kaçışına yardım eden yirmi altı yaşındaki Alman Hermann Rolf, firardan on iki saat sonra Hatay'daki Cilvegözü sınır kapısında yakalandılar.
Annesi de firara yardım etmiş ama yakalanmadan Suriye'ye kaçmayı başarmıştı. Firar nedeniyle altı ay daha ceza alan Timothy Davey, olayın ardından İzmir Şirinyer Çocuk Islah Evi'ne nakledildi. bin dokuz yüz yetmiş dört affıyla serbest kaldıktan sonra aftan yararlanan tüm yabancı mahkumlar gibi sınır dışı edildi.